Kolay gelsin Barbie, ne yapıyorsun? Şey, hamur yoğuruyorum da arkadaşlarla pikniğe gideceğiz. Birisi brownie yapacağım dedi. Birisi de mercimekli köfte yapacakmış. Ben de size börek açacağım deyiverdim. Ne? Börek mi açacaksın? Sen biliyor musun ama börek yapmasını, hamur yoğurmasını? Ay bilmiyorum tabii ki. Ama onlar çok becerikli. Ben de börek yapacağım deyiverdim. Ağzımdan öyle çıktı. İlahi Barbie. İstersen sana yardımcı olabilirim. Çok mutlu olurum. Ama önce ellerini, kollarını ve saçlarını temizleyelim, olur mu? Tamam, her tarafım un ve hamur oldu, farkındayım. Saçlarını da toplamamız gerekiyor Barbie. Daha temiz bir börek yapabilmemiz için. Olur olur, hemen yapalım. Tamam. Evet, şimdi hazırsın Barbie. Elin yüzün tertemiz oldu. Saçlarını da topladık. Tamam. Ay çok heyecanlıyım. Hadi hemen başlayalım. Tamam, sana nasıl yapacağını öğreteceğim. Ee, hamurum biraz cıvık olmuş Barbie. Önce onu biraz unla toparlamamız gerekiyor. Hmm, tamam. Ben hemen biraz un ekleyeyim o zaman. Hadi bakalım, birazcık sen un ekle. Evet, hamurumuzu, unumuzu ekledik. Onu birazcık toparlamamız gerekiyor. Daha sonra da lezzetli börekler bizi bekliyor. Şimdi hamuru açmaya başlayabiliriz. Merdanemizi hamurun üzerinde ileri geri gezdireceksin Barbie. Tamam. Ama bu çok zor, yapamıyorum. Aa, çok zor. Hemen pes etme Barbie, yapabilirsin. Biraz daha uğraşmalısın. Tamam, yapıyorum. Aa, oldu galiba. Evet evet oldu. Ay çok mutluyum. Birazcık da olsa açabildim. Harika gidiyorsun Barbie, pes etme. Öğreneceksin nasıl yapıldığını. Sen yapmaya devam et Barbie. Nasıl olsa öğrendin. Ben ocağın altını yakmaya gidiyorum. Tavamız ısınsın ki böreklerimiz hızlıca pişsin. Olur olur, bekliyorum. Biraz elim alıştı zaten. Geldim. Aa Barbie, ne kadar hızlısın. Ben gelene kadar bir sürü börek açmışsın. Ya öğrendiğimi söylemiştim. Vallahi eline sağlık Barbie. Hemencecik öğrenmişsin. Aferin sana. Şimdi bunların içerisine biraz peynir koyup börek haline getireceğiz. Ve tavada pişireceğiz. Hmm, çok lezzetli börekler olacak eminim. Ay ben de çok heyecanlıyım ben de. Bakalım nasıl, güzel olacak mı? Güzel olacak, güzel olacak, merak etme. Barbie'nin börekleri hazır arkadaşlar. Şimdi onları birlikte pişireceğiz. Hmm, çok lezzetli görünüyor börekleri. Tavamız da ısındı. Şimdi onları tavaya alalım sırayla. Ben de seninle pişirmek istiyorum ama. Ee, bu biraz tehlikeli olabilir. Daha önce hiç börek pişirdin mi Barbie? Hayır, pişirmedim ama denemek istiyorum. Tamam, tava biraz sıcak ama dikkatli ol, olur mu? Olur olur, dikkatli olurum.
Şöyle koyuyorsun. Aa, kolum, kolum yandı. Barbie, Barbie iyi misin? Spatula kullanman gerekiyordu. Aa, dikkat etmedim. Buz koyalım ya da su tutalım hemen. Yok yok, o kadar da değil. Sadece birazcık canım acıdı. Yapmaya devam edebiliriz. Emin misin? Evet evet, yapmaya devam edelim. Gördüm nasıl olsa senin nasıl yaptığını. Senin yaptığın gibi yapacağım. Tamam o zaman. Hadi devam edelim. Evet. İşte böyle Barbie. Aferin sana. Şimdi oldu. Şimdi bunları tek tek spatula ile çevireceğiz piştikçe. Tamam. Heyecanla, sabırsızlıkla bekliyorum. Ben de bekliyorum. Çok lezzetli olacak, merak etme. Böreklerim pişiyor arkadaşlar. Bakın nasıl kızardılar. Ay, çok heyecanlıyım. Merak ediyorum bakalım nasıl olacak. Evet, böreklerim pişti arkadaşlar, bakın. Oh, mis gibi kokuyor. Keşke kokusunu da size gönderebilseydim. Çok lezzetli oldular. Ellerine sağlık Barbie. Böreklerin harika görünüyor. Tebrik ederim seni. Çok güzel bir iş çıkardın. Ya çok teşekkür ederim. Sen de bana yardımcı oldun. Sana minnettarım. Rica ederim canım, ne demek? Demek ki neymiş? Eğer istersek her şeyi yapabilecek yeteneğe sahibiz. Yeter ki onu öğrenmek için çaba sarf edelim, değil mi? Evet evet, çok haklısın. Bundan sonra asla pes etmeyeceğim ve öğrenmek için sonuna kadar savaşacağım. Aferin sana Barbie. Evet arkadaşlar, Barbie'nin böreklerini beğendiniz mi? Videomuz burada sona erdi. Videomuzu beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.